Euclid Uzay Teleskobu, SpaceX Falcon 9 roketi ile Cape Canaveral Uzay İstasyonu'ndan 1 Temmuz 2023'te ateşlendi. Uzay aracı adını geometrinin kurucusu olarak da kabul edilen İskenderiyeli matematikçi Euclid'ten alıyor. Avrupa Uzay Ajansı'nın son yıllardaki en hummalı çalışmasını temsil eden Euclid uydusu, uzayın en büyük iki gizemini deşifre etmeyi amaçlıyor: Karanlık madde ve karanlık enerji. Teorik fizikçi Stephen Hawking her ikisinin doğası için kozmolojideki kayıp halka ifadesini kullanmıştı. Geride kalan 70 yılda uzay keşfinde yaşanan gelişmeler, evrenin oluşumundan sonraki ilk safhalarını ve nasıl evrildiğini anlamamıza büyük katkı sağladı. Yine de evrenin %95'inin halen gizemini koruyan karanlık madde ve karanlık enerjiden oluştuğu düşünülüyor. Günümüzde kabul edilen kozmolojik modele göre uzayda sıradan madde oranı %4.9, karanlık madde oranı %27, karanlık enerji oranı ise %68.1. Karanlık madde ve karanlık enerji, görünür kaynakların hareketlerini ve uzaydaki dağılımlarını etkiliyor. Ancak hiçbir ışığı yaymıyor, yansıtmıyor veya soğurmuyorlar. Sonuç olarak bilim insanları karanlık varlıkların gerçekte ne olduğuna dair bir bulguya ulaşabilmiş değil. Avrupa Uzay Ajansı tarafından hazırlanan bu animasyon, örümcek ağı benzeri yapısıyla karanlık maddeyi gösteriyor. Derinliği milyarlarca ışık yılına uzanan simülasyonun kapladığı alan 1 milyar ışık yılının 1 milyar katı. Euclid, 10 milyar ışık yılı mesafede milyarlarca galaksiyi bugüne dek görülmemiş netlikte inceleyecek ve evrenin uzay zamanda hazırlanmış en geniş ölçekli haritasını çıkaracak. Euclid, NASA'nın geliştirilmesi 10 yılı aşan James Webb Uzay Teleskobu'nun ardından 21. yüzyılın en gelişmiş derin uzay gözlem araçlarından birini temsil ediyor. Euclid'in derin uzay taraması 6 yıl sürecek. Euclid, gökyüzündeki bir alanı James Webb Uzay Teleskobu'nun görüntüleyebildiğinden 100 kat daha büyük görebiliyor. Bu denli büyük veri toplaması kapasitesi Euclid görevi için zorunlu. Sebebi karanlık maddenin ancak 100 milyon ışık ve ötesindeki astronomik kaynaklarda gözlemlenebiliyor olması. Devasa boyuttaki verilerin incelenmesi için Euclid konsorsiyumunda yer alan 100 enstitüden 2000 bilim insanı veri analizi görevinde yer alacak. Euclid uzay aracı yaklaşık 4.7 metre uzunluğunda ve 3.7 metre çapında. Uzay aracı iki temel bileşen içeriyor: servis modülü ve taşıma yükü modülü.
Euclid taşıma yükü modülü 1.2 metre çapında teleskop ve iki bilimsel donanım içeriyor. Görünür dalga boyu kamerası ve yakın kızılötesi spektrometresi. Euclid görevi tamamen Avrupa merkezliyken ABD, Kanada ve Japonya'dan enstitüler veri analizine katkıda bulunacak. Euclid'in görevi karanlık madde ve karanlık enerji bağlantılı birçok soruya cevap bulmaya çalışacak. Bunlar arasında kozmik ağın yapısı ve geçmişi ile evrenin genişlemesinin zamanla nasıl değiştiği de yer alıyor. 1 Temmuz 2023'te ateşlenen Euclid, bir ay içerisinde 1,5 milyon kilometre mesafe kat ederek Güneş-Dünya Lagrange noktası L2'ye ulaştı. ESA animasyonunda Euclid, James Webb Teleskobu ve Gaia uydularının yörüngeleri görülüyor. 2013'te ateşlenen ve 2025'e kadar görev yapacak ESA Gaia teleskobu, Samanyolu ve ötesindeki galaksilerde 1 milyar yıldızı inceleyerek galaksinin 1 milyar piksellik 3 boyutlu haritasını çıkarıyor. Güneş'ten yaklaşık 1,5 milyon kilometre zıt mesafede yer alan L2, Ay'dan da yaklaşık 4 kat mesafede bulunuyor. James Webb Uzay Teleskobu ve Gaia uydularında konumlandığı L2, evrenin gözlemlenmesi için en mükemmel noktalardan birini oluşturuyor. Euclid daimi olarak Güneş, Dünya ve Ay'ı gözlem noktasının arkasında tutarak derin uzayın net bir görüntüsünü elde ederken bir antenini Dünya'ya çevirmiş halde iletişim kuruyor. Euclid merkezine en yakın 400 bin kilometre ve en uzak 800 bin kilometre mesafede yer aldığı bir yörünge izliyor. Merkezine yaklaşarak uzaklaştığı L2 yörüngesi etrafındaki bir turunu tamamladığı sürede Ay, Dünya'nın etrafında 6 tur atmış oluyor. L2 bölgesi her 3 teleskopun rahatlıkla gözlemlerine devam etmesi için yeterince büyük. Webb ve Gaia yörüngelerinde hareket ederken aralarındaki mesafe 400 bin kilometre ile 1 milyon 100 bin kilometre arasında değişiyor. Euclid'in hazırlayacağı devasa harita, bilinen gökyüzünün üçte birinden fazlasını içerecek kozmik geçmişte 10 milyar ışık yılı ötesine kadar uzanacak. Euclid Konsorsiyumu evrenin geniş çaplı yapısını gözler önüne seren bugüne dek geliştirilmiş en doğru ve kapsayıcı bilgisayar simülasyonlarından birini geliştirdi. Euclid Flagship simülasyonu adı verilen çalışmaya açıklama kısmındaki bağlantıdan ulaşabilirsiniz. 6 yıl sürecek görev boyunca Euclid 10 milyar ışık yılı mesafe içerisinde milyarlarca galaksinin şekillerini, uzaydaki dağılımlarını ve hareketlerini inceleyecek. Euclid görüntülerindeki ışığın özelliğini inceleyerek astronomlar karanlık maddenin galaksileri nasıl bir araya getirdiğini ve nasıl dönüş hızlarını artırdığını daha iyi anlayacak.
Euclid'in elde ettiği görüntüler 7 Kasım 2023 tarihinde ESA tarafından yayımlandı. Perse galaksi kümesine ait fotoğrafta 1000 galaksi bir arada görülüyor. Arka planda ise 100.000 ek galaksi yer alıyor. Her biri yüzlerce veya milyarlarca yıldız içeriyor. Bazı galaksiler dünyamıza o kadar uzak ki ışıklarının bize ulaşması 10 milyar yıl sürebiliyor. Geçmişte çok zor gözlemlenen bu galaksilerin ortaya çıkarılması sayesinde karanlık maddenin milyarlarca yıl içinde evreni bugünkü haline nasıl getirdiği anlaşılmaya çalışılacak. Perse galaksi kümesi dünyadan sadece 240 milyon ışık yılı ötede yer alıyor. Devasa sıcak gaz bulutu içinde toplanan binlerce galaksiyi temsil eden yapıların ancak karanlık maddenin etkisiyle oluşmuş olabileceği düşünülüyor. Euclid'in gözlemlediği ilk cüce galaksilerden biri NGC 6822. Dünyadan 1.6 milyon ışık yılı mesafede yer alan NGC 6822, 1925'te Edwin Hubble tarafından Samanyolu galaksisinin ötesindeki uzak yıldızsal sistem olarak tanımlanmıştı. Euclid'in yakın kızılötesi donanımı ve geniş alan görüşü sayesinde NGC 6822'de küresel yıldız kümeleri de tespit edildi. Yer çekimiyle bir araya gelen ve yüz binlerce yıldız içeren bu yapılar evrendeki en eski kozmik nesnelerden bazıları. Yıldızlarının birçoğu aynı buluttan oluştuğu için yer aldıkları galaksinin yıldız oluşumlarına ait fosil kayıtları olarak da ifade ediliyorlar. Euclid'in ilk görüntülediği bir diğer kozmik yapı, Dünya'dan 7800 ışık yılı mesafede yer alan NGC 6397 küresel yıldız kümesi. Birçok diğer küresel yıldız kümesi gibi Samanyolu'nun diskinde yer alan NGC 6397 gözlemlenmesi oldukça zor bir yapı. Bilim insanları Euclid'i kullanarak küresel yıldız kümelerinde gelgit kuyruklarını inceleyecekler. Gelgit kuyrukları etkileşen galaksiler arasındaki galaktik gelgit kuvvetlerinin bir sonucu olarak ortaya çıkar. Samanyolu'ndaki birçok küresel yıldız kümesinde gelgit kuyruğu olduğu düşünülüyor. Eğer bir galaksi kümesinde yıldız kuyruğu yok ise bu küresel yıldız kümesi etrafında bir karanlık madde bulutu olabileceği ve merkezdeki yıldızları uzaklaşmasını kısıtladığı anlamına geliyor olabilir. Eğer NGC 6397 ve diğer küresel yıldız kümelerinde gelgit kuyruğu tespit edilirse kümelerin Samanyolu etrafındaki yörüngeleri anlaşılabilecek. Hubble Uzay Teleskobu tarafından elde edilen Abell 370 galaksi kümesine ait bu fotoğrafta galaksi kümesinin içinde bulunan karanlık madde haritası mavi ile gösteriliyor.
Gizli galaksi olarak da adlandırılan IC 342 veya Caldwell 5, Samanyolu'nun diski arkasında kaldığı için gözlemlenmesi hayli zor bir kozmik yapı. Süper gelişmiş optikleri ve yakın kızılötesi donanımını kullanarak bu görseli elde eden Euclid, toz bulutlarından sıyrılmayı başardığı gibi birçok soğuk ve düşük kütleli yıldızın ışınlarını da ölçmeyi başardı. Orion takım yıldızında yer alan ve astronominin en ikonik nesnelerinden biri olan Atbaşı Nebulası'nın Euclid tarafından çekilen ilk görüntüsü. Atbaşı görünümlü karanlık bir bulutu temsil eden nebula, dünyadan 1375 ışık yılı mesafede yer alıyor ve gezegenimize en yakın yıldız doğum bölgesini oluşturuyor. Atbaşı Nebulası, Orion kemerindeki en doğuda yer alan Alnitak yıldızının hemen güneyinde kalıyor. Atbaşı Nebulası'nın bugüne dek elde edilen en detaylı görüntülerinden birini temsil eden fotoğraf Euclid tarafından sadece bir saat içinde elde edildi.